Fatek PLC eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Fatek PLC'nin içerisinden programı nasıl çekeceğiz? Bunu göstereceğim. winproladder yazılımımızı açıyoruz. PLC diyoruz. Online olarak bağlanıyoruz. Herhangi bir dosya açmadan direkt PLC deyip ondan sonra, yani herhangi bir dosyamız yok. Herhangi bir yeni dosya girişi yapmıyoruz. Direkt PLC online ilgili proje dosyasını açmak ister misiniz? Hayır olarak tıklıyoruz. Otomatik kontrol. Tamam diyoruz. Evet diyoruz. Tablolar var. PLC tablolarını okunsun mu? Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce içerisinde yaptığımız programı şu anda PLC'nin içerisine girip okumuş bulunmaktayız.